İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, halka demokrasi nöbetinin sürdüğü İstanbul Taksim Meydanı'ndan seslendi. Vatan hainlerinin bizim mezarlarımızda yeri olmaz diyen Topbaş, darbeci askerlere lanet okudu.
Meydanlardasınız. O talimatı tekrar yenilemeden hiç kimse ayrılmayacak. Çünkü milli iradeye, demokrasiye ve vatana sahip çıkıyoruz. Biz bu tabloyu sergiledikçe bir başkalarının da aklına dahi gelemeyecek artık bundan sonra. Bu eylemleri yapma imkanları olmayacak. Genel sekreter ve yardımcılarımızla yaptığımız toplantıda bunların gömüleceği, gömüleceği yer neresi olacak diye dedim, sakın ha. Bizim mezarlıklarımızın hiçbirinde bunlara yer olmaz. Hiçbir mümin, hiçbir kimse ve arkadaşlarımdan bir tanesi kimsesizler mezarlığına defnedelim, gömelim dediler. Hayır dedim. O kimsesiz dediğimiz insanlar içerisinde Allah'ın sevdiği kullar da olabilir. Oraya da koyamazsınız dedim. Ancak öyle bir mezar yapın ki, bugün de mezarlıklar daire başkanıma talimat verdim. Öyle bir mezar olsun ki lanet okunacak, Fatiha değil.